Karavanlar, araçlar, tırlar var. Daha çok onlar ileride ilk giriş bölümünde şöyle bu tarafta. Biz köprüye daha yakın olan tarafı tercih ettik. Toprak zemin, daha böyle masamızı açabiliriz diye. Ama manzaramız bakın şöyle bir manzaradayız. Denizin içindeki yosunların ilginç bir yapısı var. Burası denizin olduğu yer, içerisi gözüküyor. İlginç bir yapısı var. Manzaramız bu. Bu manzaraya oturup keyif yapacağız. Bu Bugün, bu akşam gecelememiz burada. Büyük bir tavşan. Tam karşıda şu. Tam şurada, şurada, şurada. Kanguru gibi zıplıyor. Önce kanguru mu dedik, ne dedik? Evet. Ağaçtan görünmüyor şu anda. Kaçtı gitti. Danimarka Nyborg Köprüsü. on sekiz kilometre uzunluğundaymış. İki gidiş, iki geliş ve yanında da tren yolu var. Nyborg Köprüsü üzerinde gitmeye devam. Ne kadar yansıyor kameraya bilmiyorum. Ama tam ortada bir ada var. Önce adaya ulaşıyorsunuz. Ardından adadan karşı tarafa tekrar büyük bir köprü var. Büyütebildiğim kadar büyüttüm. Ayrıca denizin ortasında şu tarafta rüzgar türbinleri, sık sık rüzgar türbinleri konmuş. Hız sınırı yüz on. Ada evet daha belirginleşti. Adadan sonra tekrar bir köprü. Asma köprü, evet. Köprünün ikinci bölümü Asma Köprü'deyiz. Bu köprünün ayaklarının uzunluğu iki yüz kırk metreyi buluyormuş. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında yapılmış. Manzarası muhteşem.
Köprüden geçtik. Şimdi ödememizi yapacağız. Mavi şeritli kart bölümüne girdik. Şurada açıldı kapını ama makbuz vermiyor mu ki? Yeşil yandı. Şimdi kapanır bir de bence. Niye makbuz vermedi acaba?
Resimlerine bakmak bu da vermiyor.
Ekstradan bakarız. Tam anlamadık kaç para ödediğimizi. Danimarka Kopenhag'dayız. Karavanlarımızı park ettik. Gezerek karşıya doğru gidiyoruz. Güzel bir yapı var yine. Heykeller çokça burada. Yeşillendirmesi güzel. Haritaya baktığımızda böyle yıldız gibi, tam yıldız gibi bir şekil var. Onun sivri tarafındayız tam. Deniz kızı heykeli az ilerideymiş. Onu görmedim. Oraya doğru gideceğim biraz sonra. Dünyanın en mutlu insanlarının burada olduğu söyleniyor. Çok kalabalık bir şehirmiş. Tahta bir köprüden geçiyoruz. Şuradan daha iyi görebileceğiz. Çok güzel, otantik. Şunların hepsi nilüfer. Bu nilüferlerin açtığını bir düşünsek. Ne güzel, ne keyifli bir ortam. Yine tahta bir köprüden böyle değişik eski bir binaya bağlanıyoruz. Nilüferler ve ördekler. Şöyle tarihi bir yer. Çok güzel bir görüntü oluşturdu gerçekten. Böyle bir geçişle bağlanıyoruz yeşillik alandan binaların olduğu tarafa doğru.
Just walk around it.
Askerler bekliyor burayı.
Kalenin içine giriş burası.
Etrafı da suyla çevrili. Burası aslında eski bir şehir, eski bir kale burası.
Küçük küçük odaları olan, evet güvenlikli olan eski bir yerleşim yeri gibi görünüyor. Küçük tadilatları var.
He ended up here in jail for three years, and then he was the doctor, Struensee. And then, and then he was the...
And you can actually see the film.
Burası Kastellet diye geçiyor. Yani Kopenhag Kalesi gibi bir şey. Ee, etrafı kanallarla çevrili. Kuş bakışı bakıldığında tam yıldız gibi görünüyor ortada. Biz de tam yıldız gibi olan bölümün ortasındayız. Böyle bir yerdeyiz. Küçük binalar, o kırmızı binalardan çokça var. Araç trafiğine herkesin girmesine izin verilmiyor. Kopenhag Kalesi diye geçiyor burası. Ama gerçekten haritadan açıp baktık, tam yıldız gibi ee, ve biz tam ortadayız bu kalede. Etrafımız kanalla çevrili demiştim ya işte. Böyle yüksekçe bir yere çıkınca kanalları görebildik. Ve bir değirmen yine. Diğer tarafımız da kanal, hemen onu da göreceğiz.
Herrens Or Brever Evendelik yazıyor da ne? Bakalım. Gidelim, öğrenelim. Yapının içindeyim. Böyle büyük bir kiliseymiş. Kopenhag'ın kalbi Nyhavn kanalının, doğru telaffuz ediyorumdur inşallah, kenarındayız. O renkli evleriyle meşhur. Zaten buranın en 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 e, dinamik, eğlenceli ya da aktif yeri burası. on yedinci on sekizinci yüzyıldaki İsveç-Danimarka savaşları sonrası ele geçirilen e, kölelerin bu alanı inşa ettiği söyleniyor. Öyle yazıyor bilgilerde. Arka tarafta hareketli ve tarihi binalar var. İnsan kalabalığı çok. Turist grupları çok. Burası tam fotoğraf çekinme merkezi. Şimdi şu sokaklardan yürüyelim. Sanırım bolca kafeler var. Şu ta, e, gezinti teknesi güzel görünüyor. Buradan bir yürüyelim bakalım neler göreceğiz. Kanalın böyle sol tarafı kafeler, güzel restoranlar. Zaten burası restoranlarıyla ünlüymüş. Yani e, Nyhavn yazıyor, evet. Bura kanalın ismiyle ilgili bir restoran.
Boylu boyunca bayraklarla süslemişler. Gezinti tekneleri, işte insanların gezebileceği dar sokaklar, e, restoranlar, kafeler, böyle bir yer burası. Ama yürümesi keyifli, hava da güzel, hafif bir serin gibiydi. Şu an hava da çok güzel. Bu arada bisiklet yaygın diyoruz ya, bisikletle taşıyor insanlar çocuklarını. Bakın konforlu bir şekilde taşıyorlar. Kanalın diğer tarafı daha sakin, sessiz.
Nie, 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 kochanie, tu nie ma żadnego placu.
Bu bir çeşit eğlence galiba. Burada gördük biz bunu. Sanırım beşinci gördüğümüz böyle bir araç. Yorum yok. Bu taraf kanalın olduğu taraf. Hemen yanında büyük bir meydandayız. Şurada güzel bir bina var yine, onun için çıktım. Ağaçlardan gözükmüyordu. Yine alandayım. Bu sefer alanın çevresini yürüyoruz, geziyoruz. Karşısı kocaman bir şey var. Denizcilikle ilgili bir şey mi bilmiyorum.
Kraliyet Meydanı gibi bir alan. Geçtiğimiz
Denetleme görevi.
geçtiğimiz arkadaki o diğer tarafta da büyükelçilikler ve işte finans merkezleri vardı. Burası da özel binalar, işte yönetimle ilgili binalar gibi. Karşıda da bir tane yine asker var şurada. Yine kalabalık bir yerdeyiz. Buraya insanlar şu deniz kızı heykelini görmek için gelmişler. Helsingborg'dan feribota biniyoruz. Karşıya İsveç'e geçeceğiz. Köprü de vardı. Biz feribotu tercih ettik. Feribottayız. Sessiz bir şekilde gidiyor. Hiç içeride gürültü yok. Buradan atıştırmalık bir şeyler alabil-, alınabiliyor. Hot dog çoğu insanın tercih ettiği şey. Ve İsveç'teyiz. İlk kez <laughs> böyle feribotla geçtik ülkeler arası. İskeledeyiz henüz. Göteborg'dan çıktık. Otoban dışı yolları tercih ettik yine. Oslo'ya doğru gidiyoruz ama Oslo'ya daha iki yüz yetmiş kilometremiz var. Böyle geze geze. Bugün Oslo'da büyük ihtimal olmayız. Geze geze devam ediyoruz. Bolca karavanla karşılaşıyoruz. Yine bir tane daha karavan karşımızda. Yollar bir gidiş bir geliş. Ee, ama sorunsuz, dar değil. Yani sıkıntılı yollar değil. Tjörnbron Köprüsü diye geçiyor. Aa, iyi ki bu yolu tercih etmişiz o zaman. Manzaramız bol olacak. Şimdi güzel bir deniz manzarası bizi karşılıyor olmalı. Evet, bu tarafta böyle deniz.
Girintili çıkıntılı.
Girintili çıkıntılı. Şuradan daha iyi olacak. Bu tarafta böyle bir deniz manzarası.
Güzelmiş.
Şurada adalar var.
O da adalar var ama oradan tam gözükmez senden dolayı ve şu şeyden, camdan dolayı.
Sağ tarafta küçük küçük adalar var.
Küçük küçük adalar. Evet, onlar gözüküyor. Hep adalar, evet. Gördüğünüz kara parçaları. Taşların üzerinde aşağıda balık tutmaya çalışanlar var. Böylece köprü bitti. Şu tarafta da güzel manzaralı küçük, ada, küçük adacıklar var. Tjörnbron Köprüsü'ymüş burası. Karavanla yollarda olmak demek, istediğin yerde durup böyle keyifli manzaraları izleyebilmek demek. Göteborg Oslo arasındaki kasaba yollarında gitmeye devam ediyoruz. Kendi isteğimizle kasaba yollarını tercih ettik. Ücretli değil, otoyollar ücretsiz burada. Ee, daha Norveç sınırına girmedik. Böyle güzel bir yerdeyiz. Gene bir kahve molası verdik. Çitler vardır. Daha ileri gidemiyorsunuz. Güvenlik var. Çitler müsaade ettiği ölçüde etrafı çekmeye çalışıyorum. Karşısı çok güzel. Yelkenliler var. Tam böyle taşların arasına oturma bankları yapmışlar. Burada var. Hatta bir tane şurada yukarıda var. Çok güzel. Gideyim oraya doğru. Manzaraya doğru böyle taşların üstünde. Ve burada keyif yapanlar varmış. İşte rüzgar var tabii. Ama yirmi iki derece hava. Yani güneş, üzerimde kısa kol var örneğin. Ayağımda çorap yok, terlik var gibi. Merhaba. İsveç'ten, Göteborg'dan sonra işte köy yollarına devam ettiğimizi söylemiştim. Nereye doğru? Norveç'e doğru. Hedef Oslo. Ee, akşam üzeri saatlerindeyiz. Ee, böyle güzel bir yer gördük. İskelesinde yürüyorum. Sahili tekrar göstereyim. İnsanlar mayoyla burada. Ee, çok sığ bir deniz. Sanırım otuz santim, yarım metre ancak bir deniz şu anda. Ee, ama güneşlenenler, ağaç altında denize girenler vesaire çoktu. Al işte bu bitik mesela bir denizden çıkmış. Heh, bunlar da esinti de var aslında ama bunların buraların mevsimi işte havası böyle demek ki. İşte bu butikler de denize girecek ya da girmiş. <laughs> Ve deniz böyle bir şey. Hani sığ, kum. İskelenin son noktasındayım. Şöyle bir atlama tramplen yapmışlar.
Boyu ge-
Hallå, kan vi gå upp på det höga?
boyu geçiyor tabii ki.
Tillsammans.
Ee, evet, ayak değmiyor sanırım. Ama su ılık. Suyu elimle baktığımda ılıktı. Küçük bir ikinci bir yan iskele yapmışlar buraya. Şu evet, şu sanırım deniz anası, onu gösteriyor. Şu deniz anası. Evet. İsveç'te denize girmedim deme artık, olur mu? Günaydınlar İsveç'ten. Geceleme yaptığımız yerdeyiz. Huzurlu, keyifli bir geceleme yaptık. Gece on ikide bir de her yer aydınlıktı. Bu arada burası deniz seher. Karşıda iskelede Halil fotoğraf çekiyor. Arkasında da bir sürü ördek var. Deniz ve ördek, bilmiyorum. Ki deniz olduğunu söylediler. Haritadan bakmışlardı arkadaşlar. Öyle keyifli bir yer. Piknik masaları var. Biz burada sadece iki karavan geceledik. Yol kenarı ama hiç gürültü yoktu. Yanındaki tesisten azıcık internet çekti bir süre. Sonrasında zaten e, tesisi kapattılar. Öyle bir yerdeydik.